Mesela yargıda olmadık işler oluyor. İçeride olmaması gerekenler içeride, dışarıda olmaması gerekenler dışarıda. Siyasette de olmaması gereken işler oluyor.
İçerideki diyelim ki İmamoğlu ekibi temiz diyorsunuz. Dışarıdakiler
Ben kimse kimseye kefil değilim. Kimseyle ilgili bir cümle kullanmadım ben.
hayır, içeride onlar var şu anda.
Sadece he?
İçeride onlar var.
E tamam da içeride niye var yani? Bu doğrudan yolsuzluk operasyonu değil. Bu bir siyasi operasyon.
Ekrem İmamoğlu suçsuz yere içeride derseniz bu sizle çelişir diye düşünüyorum.
Bak, bak aynı şeyi söylüyorsunuz, nezaketsizlik yapıyorsunuz. Bugün herkes yargının önünde eşit değil. Birileri yargının kırbacıyla hizaya getiriliyor, birileri yargı marifetiyle temize çıkarılıyor. Bugün kendisinin siyasi arenadaki rakibi olacak siyasi partiye doğrudan ya da dolaylı yargı üzerinden bunları gerekçe göstererek operasyon yapmayı siyasi operasyon olarak görüyor.
Kendi adıma söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partili isimler şu anki durumu şu an bu toplantıda olduğu kadar savunamıyorlar. Öncelikle bu sizin için bir başarı.
Çok nezaketsiz bir şey arkadaşım ya.
İkincisi, ikincisi lütfen ben kendi gö- kendi görüşümü kendi görüşümü söyleyeyim.
Çok nezaketsiz bir arkadaşım. Çok üzülüyorum ama ya.
Cum
AK Parti'de hangi göreviniz var sizin? İsrail hunharca, vahşice bir katliam, bir zulüm makinesi gibi orada çalışıyor. Türkiye'mizde somut tek bir adım atamadı.
Allah rahmet eylesin. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'yı da anmak istiyorum. Erbakan Hoca'nın şöyle bir lafı var. Diyor ki bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar da bir çiçekle başlar diyor. Şimdi Birleşmiş Milletler toplantısında Netanyahu'ya verilen bu tepki Filistin meselesinde dünyanın da bir işaret fişeği yaktığının belirtisi. Yani bence bir çiçek veya bir çiçeğin bir yaprağı, bunu görmezden gelip şimdi Gazze için ne yapılıyor, Filistin İsrail'e kafa mı tutabilir gibi söylemler bence bu sürece de zarar verir.
Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tüm Türkiye genelinde seksen bir ilde, tüm ilçelerde e, milletvekil buluşmaları adı altında bir program dizisi içerisindeyiz. Genel Başkan Yardımcımız aynı zamanda vekilimiz bugün akşama kadar bizlerle beraber. E, sizlerle daha çok e, diyalog şeklinde bir çalışma yapmış olacağız. Ben de tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra sözü kıymetli Genel Başkan Yardımcımız İstanbul Milletvekilimiz Birol Aydın Başkanıma veriyorum. Başkanım buyurun.
İlçe başkanımızı, siz değerli yerel medyamızın temsilcilerini saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii hep beraber ülke ve millet olarak bir hassas dönemden geçiyoruz. Sersemleştirici, kafa karıştırıcı işler oluyor.
Olmadık işler oluyor. Olması gereken işler olmuyor, olmaması gereken işler oluyor. Yargıda böyle, eğitimde böyle, ekonomide böyle, siyasette böyle. Mesela yargıda olmadık işler oluyor. Uygun bir gerekçe, uygun bir bahane bulunup istediğiniz insanları cezaevine gönderme sürecini yürütüyorsunuz. İçeride olmaması gerekenler içeride, dışarıda olmaması gerekenler dışarıda. Siyasette de olmaması gereken işler oluyor. Dün siyaha beyaz diyenler, beyaza ısrarla siyah diyenler. Bugün ne siyah siyahtır, ne beyaz beyazdır. Bundan sonra her şey gridir diyorlar. Adalette de, dış politikada da, sosyal hayatta da iyiye gitmediğimiz hususunda toplumumuz hemfikir. Ama bütün bunların özeti iki şey. Ekonomide. Tam yirmi dört ay oldu yedi Ekim. Gazze, Filistin meselesi. İsrail hunharca, vahşice bir katliam, bir zulüm makinesi gibi orada çalışıyor. elli yedi İslam ülkesinin tamamı somut hiçbir adım atamıyor. Bu elli yedi İslam ülkesinin içerisinde Türkiye müstesna bir yere sahiptir. Türkiye'mizde somut tek bir adım atamadı. Ama somut hiçbir adım atamamak Türkiye'nin ekonomide ve bazı kısıtlıklarından dolayı orada iş yapamamasının tescilidir. Şimdi dönüp birazdan belki sorarsınız ama ben şimdiden söyleyeyim. Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bir takım görüşmeler yaptı. Alâ-i valâ ile burada ulusal medyada konuşuldu, tartışıldı. E, koltuk çekmenin, oturmanın, ona ağırlık vermenin, işte şu kadar şu anlaşma yapıldı, şu şunlar oldu, kassa anlaşmaları, F otuz beş, F on altılar, bilmem bir, bir sürü şeyler söyledi. Ya bunun da sağlaması ne? Bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin ister sarı, ister siyah, ister beyaz olan başkanlarından kim olursa olsun Tayyip Bey'den ne istedi de almadılar yani. Şimdi sizlerin soruları olsun, karşılıklı konuşalım.
İçerideki diyelim ki İmamoğlu ekibi temiz diyorsunuz. Dışarıdakiler
Ben kimse kimseye kefil değilim. Kimseyle ilgili bir cümle kullanmadım ben.
hayır, içeride onlar var şu anda.
Sadece he?
İçeride onlar var.
E tamam da içeride niye var yani? Sayın İmamoğlu ve bugünkü belediyelerle ilgili operasyonlar. Bu doğrudan yolsuzluk operasyonu değil. Bu bir siyasi operasyon.
Yok mu yolsuzluk?
Önce bak ne diyorum? Meselenin merkezinde o yok. O operasyonu yapmak için bunlar var.
Yani siyasi operasyon olduğunu kabul edelim ama bu operasyonun bir gerekçesi olacak tabii ki yani.
Sayın Vekilim, sohbet olarak kabul ediyorsunuz ya. Şimdi adaletsizlikten bahsettiniz, eyvallah. Yani bunun bir siyasi operasyon olduğunu söylemeniz vallahi beni derinden üzüyor.
Evet.
Niye? Saadet Partisi'nin ben bildiğim bileli hani yetim gurabanın hakkını koruyan parti olduğunu biliyorum. Bu manada en ufak bir yolsuzluk olduğunu dahi bilse önce yolsuzluğun peşine koşacağını tahmin ediyorum. Ama görüyorum ki siz de siyasi davranıyorsunuz. Bunun bir siyasi operasyon olduğunu söylüyorsunuz. Yani söylenen, açıklanan bilgilere göre en ufak bir yolsuzluk dahi olsa bile siz parti olarak bu yolsuzluğun önce üzerine gitmeniz gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Buna siyasi olarak bakarsanız rahmetli Erbakan hocamızın inkar etmiş olursunuz diye düşünüyorum ben.
Evet.
Eyvallah, iktidarı eleştiriyorsunuz. Hedefiniz iktidara gelmektir. Ama doğruları da söylemek gerekiyor. Bugün İstanbul'da yedi yıldır iktidarda olan bir Ekrem İmamoğlu gerçeği var. Biz her toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Pendik'ten Kaynarca'ya beş yüz metre bir metronun yapılamadığını ısrarla söylüyoruz. İnsanlar ızdırap çekiyor. Bahsettikleri iki tane şey var. Kreş, nedir o? Kent lokantası.
Kent lokantası. Kent.
Kent lokantasında AK Parti'nin aziziyeti var burada. Bedava dağıttığı yemeği Ekrem İmamoğlu paraya çevirerek satmasına rağmen iyi bir halk operasyon yapıyor. Yani biz bunları görmeyip bunları eleştirdiğimiz zaman bizi de siyasi diyorsunuz. Ya biz de insanız, İstanbul'da yaşıyoruz. Biz de hizmet almak istiyoruz. Bu bir siyasidir. Yolsuzluk yoktur burada derseniz bu sizin için sıkıntı olur diye düşünüyorum ben.
Yolsuzlukla, yolsuzluğun üzerine gidilsin. Yani siz de biz de çok net toplumun bütün her bir kesimi ve AK Partiler dahil olmak üzere iki bin dörtten iki bin on dokuza kadar İstanbul'da imar rantı ve yolsuzluğunun, siyasetin finansmanının nasıl olduğunu herkes biliyor. Bütün bunlarla ilgili Bursa'da, Konya'da, Elazığ'da, Pendik'te, Tuz, her memleketin her bir tarafında ihalelerin nasıl verildiğini, siyasetin finansmanı nasıl gerçekleştirdiğini herkes biliyor. Dolayısıyla bu konuda bir operasyon yapılacaksa yaygın bir operasyon olsun, herkese yönelsin manasında söylüyorum. Yolsuzluğun üzerine sonuna kadar gidilsin.
İçeridekiler temiz dediniz, dışarıdakiler.
Yolsuzluğun üzerine sonuna kadar gidilsin.
Sayın Vekilim, burada benim itirazım şu. Ben Saadet Partisi'nin tarihini, geçmişini iyi biliyorum, milli görüşü.
Benim itirazım şu. Sizin öncelikle bu yolsuzluğu ön plana çıkarmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü parti fakir, kuraba siyaseti üzerine kurulmuş bir parti geleneği var. Siz burada siyasi amaçlı bakıp da Ekrem İmamoğlu suçsuz yere içeride derseniz bu sizle çelişir diye düşünüyorum.
Bak, bak aynı şeyi söylüyorsunuz, nezaketsizlik yapıyorsunuz. Ben hiç öyle bir cümle kullanmadım.
Estağfurullah.
Ben suçsuz yere içeride tutuluyor cümlesi kullanmadım. Ben diyorum ki Türkiye'de yargı eliyle siyaset dizayn ediliyor.
Ne anlama geliyor bu?
Ben diyorum ki memleketin seksen bir vilayeti, dokuz yüz yetmiş üç tane ilçesi var. Şu kadar beldesi var.
Ben de anlamadım.
Bütün buralarda dünden bugüne tescilli ve tespitli bir sürü yanlışlar var. Hukuksuzluklar var. Bunlarla ilgili bir operasyon yapılmıyor da sadece bu döneme ait bir süreç yürütülüyorsa bu bir siyasi operasyondur diyorum.
İçişleri Bakanlığı iki bin dört, iki bin yirmi dört yılında yüz yetmiş altı soruşturma izin vermiş. Bunlardan AK Parti elli dokuz, Cumhuriyet Halk Partisi elli sekiz, Milliyetçi Hareket Partisi yirmi bir, H D P on, İYİ Parti yedi. Az önce bahsettiğiniz adalet. Adaletse burada da adalet var. İkincisi, ikincisi, yine konuşmanızı dikkatle dinliyorum. İktidarın değişikliğinden bahsedeceksiniz. Yani bu yönetimin değişmesi gerekliliğinden bahsediyorsunuz. Ekonomiden, şundan, bundan. Bir önceki seçimde bu iktidarı devirmek için, bu iktidarın yerine yeni bir iktidar gelmesi için altılı bir masa kuruldu. Bu altılı bir masa neden başaramadı?
Bugün herkes yargının önünde eşit değil. Birileri yargının kırbacıyla hizaya getiriliyor, birileri yargı marifetiyle temize çıkarılıyor. Bugün kendisinin siyasi arenadaki rakibi olacak siyasi partiye doğrudan ya da dolaylı yargı üzerinden bunları gerekçe göstererek operasyon yapmayı siyasi operasyon olarak görüyorum. Ben adaletin herkese eşit işlemesi gerektiğini ve şeriatın kestiği parmağın acımayacağına inanıyorum. Kim hangi haltı işlemişse onun yanına kar kalmaması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Bu kadar net. Tüy bitmemiş yetimin hakkını kim yemişse, hangi partili olursa olsun, bize uzaklığı, yakınlığı ne olursa olsun yanına kar kalmaması gerekiyor. Ama birilerinin yanına kar kalmıyor, birilerinin yanına kar kalıyorsa bu ülke için can yakıcı, kangren haline dönmüş bir meseledir. Ama son soruya da gelince
Bunu bir anlatırsanız sevinirim.
iki bin yirmi üç Mayıs'tan bugüne ne kadar zaman geçmiş? İki yılda olup bitenler bizim neden seçilemediğimizi tescilliyor.
Beynelmilel camianın, ırkçı Siyonizmin, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu coğrafyada yürüteceği projelere karşı olacak bir iktidarın, bir anlayışın gelmemesi gerekiyordu kardeşim. Net olan bu. Masadan kalkmalar, inmeler, bizim kendi aramızda yaptığımız kusurlar, şunlar bunlardan bağımsız olarak söylüyorum yani. İşte Gazze, işte Suriye. Sırf Gazze'de olup bitenlerin üstünü örtmek için, Gazze'deki aziyetin ve Gazze'nin sürgüne gönderilmesinin üstünü örtmek için şimdi ülkeler Filistin'i tanımaya sıraya girmişler. O tanımak İsrail'i durduracaksa, tanınmanın İsrail'in üzerinde bir müeyyidi olacaksa fel tafaddalu demiş Araplar. Buyurun tanıyın kardeşim yani. Onun için
Sayın Vekilim, burada Türkiye peki niye yapamadı?
İbrahim abi bir soru sorabilir
hı?
Neyi yapamadı?
miyim İbrahim abi?
Bir soru ederdim.
Bir soru, bir soru sorabilir miyim? Şimdi konu konudan geçti. İ B B'den aldık C H P, C H P'den aldık Altılı Masa'yı, Altılı Masa'dan aldık Filistin Gazze meselesine. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Pendik İlçe Başkanlığı'nda, İl Başkanlığı'nda basın toplantılarına katılıyoruz. Kendi adıma söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partili isimler şu anki durumu şu an bu toplantıda olduğu kadar savunamıyorlar. Öncelikle bu sizin için bir başarı.
Çok nezaketsiz bir şey arkadaşım ya.
İkincisi, ikincisi lütfen ben kendi gö- kendi görüşümü kendi görüşümü söyleyeyim.
Çok nezaketsiz bir arkadaşım. Çok üzülüyorum ama ya.
Cum
AK Parti'de hangi göreviniz var sizin?
Şimdi şu an siz nezaketsizlik yapıyorsunuz. Bir basın mensubuna partili olduğuna dair partili olabilir.
Ama olmaz ki ama. Ama olmaz ki böyle ya.
Hepimiz seçimlerde oy da kullanıyoruz.
Bak bak kayıt var bak. Orada kayıt var. Orada kayıt var.
Sözümü tamamlayabilir miyim lütfen Sayın Vekilim? Biz sizin bütün toplantılarınızı takip ettik. Lakin şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden geçtiği süreç tamamen şundan ibaret. Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibinin ve çevresindeki arkadaşların şu andaki yönetimdeki kişilere karşı başlattığı bir süreç bu. Eğer bunu Saadet Partili olarak, Genel Başkan Yardımcısı olarak ve İstanbul Milletvekili olarak göremiyorsanız bence bu da bir eksiklik. Çünkü itirafçı C H P'li, soruşturmaya başlatılması için savcılığa giden C H P'li, hatta gidip delilleri toplayıp bu itiraflarla beraber dosyaya katkı sunan insanlar C H P'li. Kayyum olarak gelen İstanbul'u kişiler C H P'li. Bu kadar C H P ile alakalı bir durum varken içerideki kişiler şöyle haksız yere içeride gibi gibi söylemlerin Saadet Partisi'nin basın toplantısında konuşulması bizim arkadaşların da tepki vermesini doğal olarak sağlıyor. Bu bununla alakalı görüşüm. Benim soru sormak istediğim konu şu. Burada Allah rahmet eylesin Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'yı da anmak istiyorum. Erbakan Hoca'nın şöyle bir lafı var, diyor ki bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar da bir çiçekle başlar diyor. Şimdi Birleşmiş Milletler toplantısında Netanyahu'ya verilen bu tepki Filistin meselesinde dünyanın da bir işaret fişeği yaktığının belirtisi. Yani bence bir çiçek veya bir çiçeğin bir yaprağı, bunu görmezden gelip şimdi Gazze için ne yapılıyor, Filistin İsrail'e kafa mı tutabilir gibi söylemler bence bu sürece de zarar verir.
Siz kendiniz söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki Irak mı kaldı, Suriye mi kaldı, Lübnan mı kaldı, Mısır mı kaldı? Ya biz Türkiye kaldık. E, muhalefet partisi olarak bu sürece sahip çıkmak gerekirken biz de altıya mı bölüneceğiz, üçe mi bölüneceğiz, ikiye mi bölüneceğiz gibi korku salıcı ifadeler bence bizim toplumumuz tarafından da çok kabul görecek şeyler değil. Bunun neticesinde zaten altılı masa sürecinde şöyle toparlıyorum.
Soru?
Altılı masa sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi ve etrafındakilerle Cumhur İttifakı bir seçime girdi. Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Sizin bu söylemlerinizi somut verilere dayanacak, dayandıracak olursak, önümüzde bir erken seçim süreci var. Bu erken seçim sürecinde siz Genel Başkan Yardımcısı olarak Saadet Partisi'ni tekrar bir ittifak arayışı içerisinde mi görüyorsunuz? Yoksa kardeşim bizim Cumhurbaşkanı adayımız çıkacak ve biz iktidara geleceğiz diye mi görüyorsunuz? Saadet Partisi'nin genel siyasete dair hedefi nedir?
Önce şunu ifade edeyim. Tekrar bak, her şey kaydediliyor. İlk kez kameranın karşısına çıkan birisi değilim. Ağzımdan bugünkü sürece ilişkin bir siyasi operasyon olduğunu söyledim. Yolsuzluğun varlığı ya da yokluğu üzerine cümle kullanmadım. İçeride bulunanların haksız yere içeride olduklarına dair tek cümle kullanmadım. İddianame hazırlanacak, olay çıkacak. Kamuoyuna yansıyanların şu kadarısı bile, şu kadarısı bile başlı başına bizim nerede hangi tavır alacağımız için yeterlidir. Ama dava süreçlerinin bu kadar aylara, yıllara sarkmış olması, ister C H P'nin iç meselesi olarak olsun, ister İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden yürütülen süreçlerin, bunun zaten ne olduğunu gösteriyor. En başta söyledim. Bir dizayn var. İktidar bunu da, bu kırmızı çizgiyi kendinin varlığını devam ettirmek için kullanıyor. İkincisi, değerli arkadaşlar, ülkelerde siyasi partiler seçime iktidara gelmek için yarışırlar ve mevcut iktidarı değiştirmek için girerler. Türkiye'nin iki bin on sekizden itibaren seçim hukuku sistemi e, siyasi partilerin beraber hareket etmelerini elzem hale getirmiştir. Adalet Kalkınma Partisi tek başına seçime giriyor mu? Girmiyor. M H P giriyor mu? Girmiyor, giremiyor. Çünkü herkes elli artı bir arıyor. Cumhuriyet Halk Partisi tek başına seçime girebilir mi? Giremez. Şu parti girebilir mi? Giremez. Pek tabii olarak biz de bir muhalefet partisi olarak seçime giderken ahlak ve adalet temelli ülkemiz ve milletimizin menfaatlerini gözetecek bir ittifakın gerekliliğine inanıyoruz.
Toparlayalım biraz daha.
Son bir soru. Şu anki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üçe bölündüğünü biz biliyoruz. Üç parçaya bölündüğünü. Ekrem İmamoğlu grubunun yeni bir siyasi parti kurulacağı konuşuluyor.
Siz de bu konuda bir bilgi aktarır mısınız bize?
Ben e, yani o partinin iç işleyişine ilgili bilmiyorum.
Yani ben de öyle düşünüyorum.
Kamuoyuna yansıyanlar, kay, kay, kamuoyuna yansıyanlar kadar sizin gördüklerinizi görebiliriz ama bilgiye sahip, yani bilgiye dayalı bir şey söyleyemem. Ama bildiğim bir şey var. Bu ülkede siyaset doğru zeminde, sağlıklı zeminde yürütülmesi lazım. Ana muhalefetin de güçlü olması lazım. İktidarın da güçlü olması lazım. E, muhalefet partilerinin de güçlü olması lazım. E, demokrasi dediğimiz şey sadece rakamlara indirgenmeden bu millet için alternatif olabilecek durumda olması lazım siyasi partilerin. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün nereye evrileceğini, sürecin nasıl tamamlanacağını kestirmem mümkün değil.